Merhaba arkadaşlar. Oran orantı konusunun ikinci testi. İlk soruyla başlıyoruz. Bay, bayan ve çocuklardan oluşan bir grupta 60 kişi vardır. Bu gruptaki bay, bayan ve çocuk sayıları sırasıyla 4, 5, 6 ile orantılı olduğuna göre gruptaki çocuk sayısı kaçtır? Şimdi bay, bayan ve çocuklar varmış bu grupta. Bay, bayan ve çocuk sayıları sırasıyla 4, 5, 6 ile orantılı olduğuna göre, yani eğer bay sayısı 4'ün bir katıysa, diyelim ki x katı, 4'ün x katıysa o zaman bayan sayısı 5 ile orantılı olduğuna göre 5'in x katı, çocuk sayısı da 6'nın x katı olur. Bunların hepsinin toplamı 4x artı 5x artı 6x 60. Çünkü grupta toplam 60 kişi var. Bu 60 ise eğer 4 artı 5 9 artı 6 15. 15x eşittir 60 olur. O zaman her iki tarafı 15'e bölersek x eşittir 4 oldu. X eşittir 4 ne demektir? Yani 4 çarpı 4 16 tane bay, 5 çarpı 4 20 tane bayan ve 6 çarpı 4 24 tane çocuk varmış bu grupta. Gruptaki çocuk sayısı kaçtır? 24'tür o zaman. E şıkkı doğru yanıt. 4 sandıktaki elmaların sayısı sırasıyla 2, 3, 4, 5 sayılarıyla orantılıdır diyor. Şimdi bir 4 tane sandık alalım. 1, 2, 3 ve 4. sandık. Bunların buradaki elmaların sayısı 2, 3, 4, 5 ile, yani 2, 3, 4, 5 ile orantılı. Bu 2'nin K katıysa bu da 3'ün K katı, bu 4'ün K katı, bu da 5'in K katı. Bu 4 sandıktaki elmaların toplam sayısı 294. Bunların hepsinin toplamı 294. 9, 12 artı 2, 14. 14K eşittir 294. Bunu 14'e bölersek K'yı buluruz o zaman. 2 kere 14, 28. 14 kaldı. 21 demek ki K eşittir 21'dir. En az elma bulunan sandıkla, ki bu birinci sandık 2K, 21 çarpı 2, 42. En çok elma bulunan sandıktaki elmaların toplamı 5 çarpı K. Yani 2K artı 5K 7K. Bize 7K'yı soruyor. 7 çarpı 21 140 artı 7 147, o da B şıkkıdır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir torbada bulunan cevizler 3 çocuk arasında 5, 7, 9 sayılarıyla orantılı olacak biçimde paylaştırılıyor. Birinci çocuk, ikinci çocuk ve üçüncü çocuk. Buna 5 veriliyorsa buna 7 veriliyor, buna 9 veriliyor. Yani buna 5'in bir katı veriliyor. Buna 7'nin bir katı, buna 9'un bir katı. Ona x diyelim. 5'in x katı, 7'nin x katı, 9'un x katı. Torbada 105 ceviz varsa bunların hepsinin toplamı 105.
16, 5 daha 21. 21x eşittir 105 oldu. O zaman her iki tarafı 21 ile bölersek 105 bölü 21 5. 5 kere 21 105. X eşittir 5 oldu. En fazla cevizi alan çocuk 9x ile 3. çocuk. 9 kere 5 45 ceviz alıyor. O da C şıkkı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. 3 doğal sayı sırasıyla 3, 5, 8 ile doğru orantılıdır. Bu doğal sayılar sırasıyla hangi en küçük pozitif tam sayılarla ters orantılı olur? Şimdi 1, 2, 3 doğal sayı var. Bu 3 ile doğru orantılı, bu 5 ile, bu 8 ile. Bu 3 ile doğru orantılıysa eğer 3'ün tersi olan, yani 3'ün çarpmaya göre tersi olan 1 bölü 3 ile de ters orantılıdır. Bu da 1 bölü 5 ile ters orantılı. Bu da 1 bölü 8 ile ters orantılı. Yani ne demek? Bu 1 bölü 3'ün bir katıysa bu 1 bölü 5'in bir katıyla. Bu da 1 bölü 8'in bir katıyla ters orantılı. Yani dolayısıyla şimdi bunların ortak bir katını alırsak, hepsinin ortak bir katı ama hepsini tam sayı yapacak bir k olması lazım. En küçük pozitif tam sayı olması için de bunların en küçük ortak katlarını bulmamız lazım. En ortak katların en küçüğü OKEK 3, 5, 8. Bunların hepsi aralarında asal. Dolayısıyla hepsinin çarpımı 40 çarpı 3 120. Demek ki K'yı 120 ile her birini 120 ile çarparsak 120 bölü 3 40, 120 bölü 5 24, 120 bölü 8 15. Demek ki 40, 24 ve 15 A şıkkı en küçük pozitif tam sayı bu arada. Çünkü bunların OKEK'ini alıyoruz. A şıkkı doğrudur. Beşinci soru. Üzerinde 2, 3, 4, 6 numaraların yazılı olduğu 4 kavanoza üzerinde 2, 3, 4 ve 6 numaraları yazılıymış. 4 tane kavanoz aldık. Kavanoza üzerindeki numaralarla doğru orantılı olacak biçimde şeker konuluyor. Yani bu 2 olduğu için buna 2 n tane şeker konuluyor. Buna 3 n tane, buna 4 n tane, buna da 6 n tane. Üzerinde 6 yazıyor çünkü. Bu kavanozlara toplam 150 şeker konulduğuna göre bunların hepsinin toplamı 150 olduğuna göre üzerinde 3 yazan kavanoza kaç tane şeker konulmuştur? Üzerinde 3 yazan kavanoza 3 n tane şeker konulmuştur. Biz n'i bulacağız.
3 ile çarpacağız. Toplarsak bunları 5n, 9n, artı 6n, 15n. 15n 150 ise eğer o zaman n 15'e bölersek 10 olur. 3 tane n 3 çarpı 10 30 oldu. Bu da tam olarak üzerinde 3 yazan kavanoza konulan şeker sayısı, yani C şıkkı. Devam ediyoruz. Etiket numaralı 1, 2, 3, 4 olan 4 kutuya 1, 2, 3, 4 olan etiket numaraları 4 tane kutu aldık. Etiket numaralarının kareleriyle orantılı miktarda para konuluyor. Bu 1, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. Yani bu 1'in katı, 1'in x katı, bu 4'ün x katı, bu 9'un x katı, bu da 16'nın x katı. Kutulardaki toplam para 30 milyon TL olduğuna göre 2 numaralı kutuya kaç TL konulmuştur? Yani 4x kaçtır? Bunların hepsini topluyoruz. Hepsinin toplamı çünkü 30 milyon. Bunu 30 çarpı 10 üzeri 6 olarak yazalım. Sıfırları yazmamak için. 16 artı 9 25, 29, 30. 30x 30 milyonsa 30'lar sadeleşir. X 1 milyon olur. 10 üzeri 6. Biz neyi bulmaya çalışıyoruz? 2 numaralı kutu. 2 numaralı kutu 4x olduğu için 1 milyon çarpı 4. 4 milyon. O da D şıkkıdır. Ahmet ve Hasan 400 TL'yi 3 ve 3 bölü 5 oranında paylaşacaklardır. Yani buna 3x alacaksa bu 5x alacak. Toplamları 8x. 8x 400 ise x eşittir. 8, 400 bölü 8 50. Demek ki bu 150, bu 250 alıyor. Ahmet bu paylaşımdan daha az miktarda para alacağına göre evet 150 alıyor, bu 250 alıyor. Ahmet'in ne kadar alacağını hesaplamak için aşağıdaki denklemden hangisi çözülmelidir? Evet yani bunları direkt hesaplamamıza gerek yoktu. Belki önce soruyu okuyup sonra çözüm yapmak biraz daha pratik. Burada öyle bir bu formüllerden öyle bir tanesini bulacağız ki Ahmet'in ne kadar, yani cevabı 150 olsun. Şimdi burada 5'i buna bölersek 80, 8 kere 8 64, 150 değil. Bu olamaz yani. Bu zaten 3'e bölünmüyor. Bu tam sayı değil. 400, x, x çarpı 100, 300 oldu. Bunu buna böldük. 50, 50 kere 3, 150. Yani bu zaten tam olarak bizim yaptığımız işlem E olmalı. Bunun cevabı 150 olmaması lazım. 80 çarpı 3, 240 değil. Tamam. Demek ki E şıkkı doğru yanıt.
90 milyon TL 8, 10, 12 yaşlarındaki kardeşleri yaşları ile orantılı olarak paylaştırılıyor. Buna göre en büyük kardeş en küçük kardeşten kaç TL fazla alır? Şimdi 3 tane kardeş alalım. Birinci, ikinci, üçüncü kardeş. Bu 8, bu 10, bu 12 yaşında. Yaşlarıyla orantılı olarak paylaşıyorlarsa bu 8K alır, bu 10K alır, bu da 12K alır. Toplamı 90 milyonmuş. 90 çarpı 10 üzeri 6 olarak yazalım bunu. 18 artı 12 30. 30K eşittir 90 milyonsa 30'lar sadeleşir, 3 kalır burada. K eşittir 3 milyon. En büyük kardeş en küçük kardeşten. Bu 8K alıyor. En küçük kardeş en büyük kardeş de 12K alıyor. Aralarındaki fark 4K. Yani 4K fazla alıyor üçüncü kardeş. Bir tane K 3 milyon olduğuna göre 4 tane K 12 milyondur. O da C şıkkı. 9. soruyla devam ediyoruz. 24 parça işi 4 işçi günde 8 saat çalışarak 6 günde tamamlıyor. Yani şimdi 24 parçayı 24x olarak sembolize edersek bunu 4 işçi çalışıyormuş. 4 işçi günde 8 saat çalışırsa aslında günde 32 saat çalışıyorlar. Bunu 6 gün tekrarlarlarsa 32 çarpı 6 168 gibi bir şey. Yani bu şu anlama geliyor. Bu 24 saat, bu 24 parça işi tamamlamak için bizim bu kadar saate ihtiyacımız var. Yani bu kadar saat çalışılarak ancak bu 24 parça iş yapılabiliyor. Yani bundan sonrası artık işçi sayısı artırmış, gün sayısı azaltılmış, bunlar ayrıntı. Bu kadar saate ihtiyacımız var. Aynı nitelikte 36 parça işi. Daha doğrusu biraz daha matematiksel bir terimle 24x bu ifade bununla doğru orantılı. Saat sayısı artırılırsa, yani daha çok çalışırsanız daha çok iş yaparsınız ya da daha bu azaltılırsa daha az saate ihtiyacınız var. 36x dolayısıyla neyle doğru orantılıdır onu bulmamız lazım. 8 işçi 8 çarpı 12, 12 saat çalışıyor, 96 saat çalışıyorlar. Kaç günde tamamlarlar? X günde tamamlarlar. Dolayısıyla bunların ikisinin oranı birbirine eşit olmalı. Burada tabii x'lerin bir önemi yok. Sadeleşiyorlar. 12 ile sadeleştirirlerse bunlar 2 bölü 3 oldu. 8'ler sadeleşti. Bunda bu sadeleşti. 3 kaldı. 3 ile de bu sadeleşti. 2 kaldı. 2 ile de bu sadeleşti. Hiçbir şey kalmadı. Bir tek 3 kaldı. Yani 1 bölü 3, 1 bölü x ise o zaman x eşittir 3'tür. Yani 3 güne ihtiyaçları var sadece. İşçi sayısı 2 katına çıkıyor. Günde 12 saat çalışıyorlar. Demek ki bu azalması lazım. Çünkü zaten çok çalışıyorlar. Bu da yarıya düşüyor. X eşittir 3. D şıkkı.
10. soru. Birbiriyle aynı 3 makine 20 saatte T litre sütü şişelemektedir. 3 makine 20 saat çalışarak T litre. Yani 3 makine 20 T litre şişelemekte. 3T litre sütün 18 saatte. 18 çarpı 3T. Şimdi 3 tane makine, buna 3M diyelim. 20T ile doğru orantılıysa kaç tane makine? Buna X, K tane makine 18 çarpı 3T ile doğru orantılıdır. Dolayısıyla bunları eşitlersek M'ler tabi sadeleşiyor. 3 çarpı T'ler de sadeleşir tabi burada T'nin ne olduğundan bağımsız olarak. 20 çarpı K eşittir 3 çarpı 18 çarpı 3. Böyle bir bölüm yok ama çünkü burası 20'ye bölünmüyor. Bir nerede yanlışlık yaptık? Birbiriyle aynı 3 makine 20 saatte T litre sütü şişelemektedir. Şimdi 3 makine 20 saat çalışırlarsa T litre sütü. Evet, burada yanlış yapmışız. Bunu iptal ediyoruz. T litre süt şişelemek için 3 makine 20 saat çalışıyor. Yani toplam 60 saat çalışılıyor. Yani evet. Çalışılan saat sayısını bulmamız lazım. Burada çok yanlış bir şey yaptık. Yaptım daha doğrusu. 3T litre süt için 3T litre süt için kaç saat çalışılmalı? 18 saat çalışıldı. Kaç tane makine olsa, X tane makine olsa, çünkü 18 saat çalışıyorsa her biri, X tane makine 18 saatten çalışır. Dolayısıyla bunun 3 katı olmalı. Bunları oranlarsak şimdi. Tabi burada bulduğumuz sonuç, yani burada sadeleştirme olsaydı ve şıklarda olsaydı çok yanlış bir sonuç elde etmiş olurduk. O yüzden dikkatli çözmemiz gerekiyor. T'ler sadeleşti. Demek ki 18x eşittir 3 çarpı 3 çarpı 20 gibi bir şey oldu. Evet, bunlar şimdi sadeleşiyor. 6. Bununla bu sadeleşti 2. 2 ile 20 sadeleşti 10. X eşittir 10. Demek ki bu makinelerden 10 tane lazım. B şıkkı. 11. soru. K tane işçi günde 12 saat tane 12K tane saat çalışıyorlar. Çalışması da 20 günde, yani 240K saat gerekiliyor bir iş için. İşçi sayısı artırılarak L tane işçi alalım. LK'dan büyük olsun. İşçi sayısı artırıyoruz çünkü günde 10 saat ve 10 günde bitiriliyormuş aynı iş. Bunu 1 derken buna mesela büyük X diyelim. Büyük X, o yapılan işi sembolize etsin. Bu X'i yapabilmek için bu kadar Süre çalışmak gerekiyor. Bu kadar saat çalışmak gerekiyor. Aynı işi işçi sayısı artırarak aynı saatte yapacağımıza göre sonuçta bunlar tamamen birbirine eşit olmalı. Yani bu burada iş değişmediği için aynı iş aynı saatte yapılmalı. Demek ki K çarpı 12 çarpı 20 eşittir L çarpı 10 çarpı 10. Bunda bu sadeleşirse 2 kalır burada. 2 ile de bu sadeleşir 5. Demek ki 5L eşittir 12K. Demek ki K 5'in bir katı olmalı. Burada eğer K bölü L oranı yaparsak o da 5 bölü 12 gibi bir şey olur. Dolayısıyla K'nın 5'in bir katı olması. K 5'te doğru orantılıymış. 5'in katı olan hangisi olabilir dediğine göre 5'in katı olan bir tek 10 var. B şıkkı. 12. A tane işçinin A tane işçi günde 4 saat. Yani A tane işçi toplam 4 saat 4A saat çalışılıyor günde. 8 günde bitiyor. Toplam 32A saat iş bitirilebilen bir iş. Bir iş X diyelim ona. Bir tane iş 32A saatte bitiriliyormuş. İşçi sayısı artırılıyor. B diyelim. B A'dan büyük olsun. Günde 2 saat çalışmayla 5 günde bitiriliyor. Aynı iş. Aynı iş olduğu için toplam saat değişmemeli. Yani bununla bu ikisi birbirine eşit olmalı. 32A eşittir 10B. Buna göre A aşağıdakilerin hangisi olabilir? Bunları sadeleştirirsek 5, bu da 16. O zaman A bölü B 5 bölü 16 oldu. Yani A 5 ile doğru orantılı. 5'in bir katı olmalı. Burada bir tek 5'in katı 10 görüyoruz. O da D şıkkı. 13. soruyla devam ediyoruz. X sayıda işçinin günde 10 saat çalışmasıyla X sayıda işçi günde 10 saat çalışırlarsa günde toplam 10x saat çalışmış olurlar. 15 günde çarparsak 15 günde toplam 150x saat. Bu bir işçi, belli bir iş 150x saatte bitiriliyormuş. Buna x demeyelim, buna a diyelim. Burada x dedim zaten, karışmasın. İşçi sayısı artırılarak y diyelim buna. Y büyüktür x. İşçi sayısını artırıyoruz çünkü. Günde 8 saat 12 günde bitiriliyor. Aynı iş. Demek ki bu iş yapmak için bu kadar saat gerekiyorsa aynı iş yapmak için de aynı saat gerekmeli. Yani bununla bu x de birbirine eşit olmalı. 150x eşittir 12 çarpı 8 çarpı 12 çarpı y. Buraya şimdi 3'e bölersek 50, 3'e bölersek 4, 2'ye bölersek 25, bunu 2'ye bölersek 2, 25x eşittir 16y gibi bir şey elde ettik. Yani x bölü y eşittir 16 bölü 25. X eşittir 16'nın bir katı olmalı. 16'nın katı sadece 32 görüyoruz. E şıkkı.
14. soruya devam ediyoruz. Bir grup işçi günde 8 saat çalışarak, bir grup işçi, o grup işçiye x diyelim. Günde 8 saat çalışıyorlarmış. Günde 8x saat çalışıyorlar. 12 gün çalıştıklarına göre toplam 96 saat çalışıyorlar. Bunu 1x x miktarda işle. X demeyelim, A diyelim yine. X miktarda, A miktarda işi hallediyorlar. Bu gruba 2 kişi daha katılırsa, yani x artı 2 olursa, işçiler günde 2 saat daha fazla çalışırsa, zaten 8 saat çalışıyorlardı, 10 saat çalışırlar. Aynı işi 8 günde bitiriyorlar. Yani bu kadar saat aynı bu saat, bu kadar saat bu saate eşit olmalı. Buna göre başlangıçta bu grupta kaç işçi vardır? Yani x kaçtır? 8 çarpı 12 çarpı x eşittir 8 çarpı 10 çarpı x artı 2. 8'ler sadeleşti. Bununla 2 ile sadeleşti 5. Bu da 6 ile sadeleşti. 6x demek ki 5x artı 10. Demek ki x eşittir. 5x öbür tarafa atarsak 10 oldu. 5. 15. soru. Bir fabrika %72 kapasiteyle ve günde 15 saat. Günde 15 saat çalışıyorlar. 10 günde üretiyorlar. Bir de 72, yani %72 kapasiteyle çarp. Yani bütün kapasiteyi %72'den alacağız. %72 bölü 100'le çarpacağız demektir. Bir miktar, yani x miktar ürün üretiyorlarmış. Aynı ürün %90 kapasiteyle, 90 bölü 100 kapasiteyle 12 saat çalışıyorlar. Kaç günde üretirler? Yani bunlar, buna x demeyelim, A diyelim. Aynı miktar x'i yaptıklarına göre bununla bu eşit olmalı. Aynı miktarda saat çalışmaları gerekiyor. Daha doğrusu aynı miktarda iş gücüne göre ihtiyaç var. 15 çarpı 10 çarpı 72 bölü 100 eşittir 12 çarpı A çarpı 90 bölü 100. Yüzler sadeleşir. 12 ile bu sadeleşir, 6 kalır burada. 6 ile de 15, 90 olduğu için bunlar sadeleşir. Demek ki A eşittir burada 10. A eşittir 10 oldu. Biz zaten 10 günde bitirildiğini arıyoruz. Yani E şıkkı. 16. ve son soru. Bir grup işçi bir işi 3 günde bitiriyor. Diyelim ki X işçi var. 3 günde bitiriyor. 3x iş gücü. İşçi sayısı %60 artırılır. %60 artırmak demek 1.6 ile çarpmak demektir. Yani 160 bölü 100 ile çarpmak demektir. 160 bölü 100 x işçi sayısı artırıldı. Günlük çalışma süresi %50 azaltılır.
Diyelim ki bu 3 günde bitiriyorlar. Günde T saatte çalışsınlar. Toplam 3TX saat çalışılıyor. Günlük çalışma süresi %50 azaltılırsa T'yi %50 azaltacağız. Yani T bölü 2. T'yi 1 bölü 2 ile çarpacağız. Ve iş miktarı bununla eğer A miktarda iş yapılıyorsa, iş miktarı 4 katına çıkarılıyorsa, yani 4A iş yapılacak. 4A işçi kaç günde yaparlar? Buna da hadi Y diyelim. Dolayısıyla şimdi bu A bununla doğru orantılıysa bunların oranı birbirine eşit olmalı. Yani demek istediğim A bölü 4A eşittir. Bu 3 3XT bölü 160 bölü 100 XT çarpı 1 bölü 2 çarpı Y olmalı. Gördüğümüz gibi XT'nin ne olduğunun bir önemi yok. Çünkü sadeleşiyorlar. A'lar da sadeleşiyorlar. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak şöyle bir şey elde ediyoruz. 3 kere 4 12. 12 eşittir 160 bölü 100 çarpı 1 bölü 2 çarpı Y. Y'nin ne olduğunu kolaylıkla bulabiliriz şimdi. Bu onlar sadeleşir. Bununla bu sadeleşirse 8 kalır. 8 ile bu sadeleşirse 4 ile bu 2 kaldı. Bu 6 kaldı. 2 ile de 4 ile 6 kalmadı. 4 ile sadeleştik, 3 kaldı. 2 ile de bu sadeleşirse 5 kaldı. Sadece 3 çarpı 5 y eşittir. 3 çarpı 5 yani 15. O da A şıkkı.